Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ın çıkış tarihi büyük ihtimalle zaten Mayıs'ta olacak. Ama e, tam olarak ne zaman olabilir e, ihtimalleri ben size söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak bugün biliyorsunuz lansman var. Lansmanda sanırım sürpriz bir oyun tanıtacaklarmış. Bu oyunun Wild Rift olma olasılığı çok yüksek. Ee, bugün tanıtılırsa belki bugün de çıkabilir. Ee, çıkmayabilir ama Mayıs'ın sonuna doğru da çıkabilir. Yani bugün tanıtılır büyük ihtimalle saat altıda. Ee, şey siz onu takip edersiniz artık. Eğer bugün çıkmazsa oyun, e, bazıları diyor otuz bir Mayıs diyor. otuz bir Mayıs olabilir. Ee, ama ben kesin değil. Mayıs'ın sonuna kadar çıkacağı yüzde doksan ihtimal zaten kesin. Ee, Mayıs'ın sonuna kadar çıkar. Zaten bildiğiniz gibi e, oyun bitmiş. Yani biliyorsunuz tweet atıldı. Oyun bitti diye. Yani büyük ihtimalle şu an oyunu bugün oyunu tanıtırlar. Ee, ya bugün çıkar ya otuz birinde çıkar. Bugün bize bir fragman falan verebilirler. Daha ayrıntılı bir fragman. Ee, Google Play Store'dakinden. Daha ayrıntılı, daha çok bilgi içeren fragman verebilirler. O yüzden bugünkü lansmanı kesinlikle ka- kaçırmayın derim. Ee, bir de arkadaşlar size bir bug'u göstereceğim. Bu ekranda olmamız sebebi biliyorsunuz kaydı sil yazıyor burada. Ee, biz ben normalde test teste kayıt olmuştum ama şu anda kaydı sil gözüküyor. Ee, bu bir hatadır. Bazılarında sürüm uyumlu değil diyor. Bu düzeltilecek. Ama eğer olmadı, oldu ki düzelmedi. Şurada e, uygulamalarım ve oyunlarım var. Ve kitaplık var. Burada gördüğünüz gibi en üstte League of Legends Wild Rift, yanında da yükle yazıyor. Buradan yükleye basıp gene aynı hatayı verecek tabi. Bakalım. Gördüğünüz gibi gene aynı hatayı verdi. Buradan basıp yükleyebiliriz arkadaşlar. Ee, eğer videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kendinize